Ek Gelir kanalımdan herkese selamlar. Bildiğiniz üzere ödeme kanıtları bulunan güvenilir, dünya çapında para kazanabileceğiniz en iyi web sitelerini sizlere tanıtıyorum. Başlıkta da okuduğunuz gibi günlük olarak 200 dolara yakın para kazanabilirsiniz. Aticlix dünya çapında ücretsiz bir PTC hizmetidir. Reklam verenlerin reklamlarını görüntüleyerek ek gelir sağlayabilirsiniz. Aticlix yönlendirme başına 0,02 dolar vermektedir. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olabilirsiniz. Açıklamalara bırakmış olduğum linke tıklayarak hesap oluşturma bölümüne gidebilirsiniz. Lafı fazla uzatmadan hadi hep birlikte bu web sitesini kontrol edelim. Açıklamalara bırakmış olduğum linke tıklayarak hesap oluşturabiliriz. Ben de sizinle birlikte hesap oluşturuyorum. İsmimizi girelim. İsim, soy isim. Evet, hesabımızı oluşturduk. Şu anda mail adresimizi kontrol edelim ve doğrulayalım. Hesabımızı doğrulamak için önemli bölümüne geliyoruz ve hesabımızı doğruluyoruz. En üstte bulunan linke tıklıyoruz. Aktivasyon adı yanlış olduğunu söylüyor. Bunu aldırış etmeyin arkadaşlar. Şu anda hesabınız aktif durumda ve oturum açıyoruz. Şu anda oturum açılıyor. Hesabımızı aktif etmek için, hesabımıza gitmek için en üste tıklıyoruz. Şu anda hesabımızın arayüzüne gidiyor. Web sitesi bu şekilde arkadaşlar. Şu anda teklif duvarlarından 0,25 ABD doları kazanabilirmişiz. Toplam olarak, hani görevleri tamamlayarak. Para kazan bölümüne gitmek için eğer İngilizce ise dili sağ tık yapıyoruz, Türkçe'ye çeviriyoruz. Para kazan bölümüne geliyoruz ve reklamları görüntüle diyoruz. İnsan olduğumuzu doğrulayalım. Evet, reklam bölümüne geldik. Bir tane reklamın üzerine tıklayalım. Şu anda burası dolsun. Evet, burada doğrulamamızı istediği yeri seçiyoruz. Baş aşağı olan resmi seçiyoruz. O da bu. Evet, hesabımıza geçti. Çok basit reklamları var. Günlük olarak bu şekilde girerek canınız sıkılmadan reklamları geçebilirsiniz ve kazanabilirsiniz. Diğer bölümlere de bakalım. Anketler bölümünden de güzel kazançlar getirebilirsiniz. Bunlar da anket veren web siteleri. Adgem'den de var, Orta Yol'dan var, isteyen Kiwi Duvar var ve anketler var, teklif var. Güzel de kazançlar sağlayabilirsiniz bu bölümden. Diğer bölümlere bakalım. Günlük olarak günlük gelen anketler bölümünden arkadaşlar 3 dolar olarak kazanabilirsiniz. Kazanmak için tıkla kazan diyor. 5 dolar, 1,5, 5, 3 dolar, 5 dolar, 5 dolar, 5 dolar.
Çok güzel kazanç sağlayabilirsiniz bu bölümlerden. Diğer bölümlere de bir bakalım. Bu bölümden de arkadaşlar ne kadar çok referans çekerseniz bu bölümden yarışmalardan kazanabilirsiniz. Referans çekerseniz. Ve çok güzel kazançlar getirebilirsiniz. 50 dolar, 26 dolar bu şekilde arkadaşlar. Bunlar da kazanan kişiler. Teklif duvarından da yüzlerce ankete katılabilirsiniz. Bilirsiniz arkadaşlar anketler bölümünden. Ben daha önceden anket dolduruyordum. Çok güzel gelirler elde edebiliyordum. Ek gelir olarak da çok güzel oluyordu. İçeriği bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel kazanç getirebilirsiniz bu web sitesinden. Referansınıza dikkat edin. Çok çekmeye bakın. YouTube'de paylaşın arkadaşlar. Nasıl anlatayım? Bazı YouTuber'ların içeriklerinin altına referansını paylaş. Web sitesi hakkında bilgi olarak yaz, paylaş ve o şekilde referans çekebilirsiniz. Web sitesinin içeriği, yani web sitesi zengin arayüzlü arkadaşlar, kazandırır size bu web sitesi. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basarak kanalıma abone